Merhaba hanımlar, Sultangazi Belediyesi Su Mekan eğitmenlerinden Havva Gürkan ben. Bugün sizlerle saç tokası yapacağız. Saç bandı için 50 santim uzunluğunda, 20-21 santim genişliğinde bir parça kumaş ve 12 santim uzunluğunda, 3-4 santim genişliğinde de lastik kullanacağız. Parçamı önce dikiyorum. Şu kısımdan, 1 santimden. Parçamızı diktik. Dikiş kısmını alt, arka ortaya getiriyoruz. Şimdi kenarlarından şu şekilde birer santim içe katlıyoruz. Lastiğimizi altta kalacak şekilde dikişi ortalayarak şuradan tutturuyoruz. Buraya bir tane iğne takıyorum. Saç bandımızın alt kısmını düz tutuyorum. Üste gelen kısma da hem buradaki bolluğu toplayacağız hem model vermek adına üstteki bolluğumu pile olarak bandın üstüne katlıyorum. Pilelerime iğne takıyorum dikerken zorlanmamak için. İçten hem de lastiği de aynı şekilde tutturmanız gerekiyor. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Yine 1-1,5 santim içeriye payımızı katlıyoruz. Alttaki dikişe gelen yere lastiğimizi ortalıyoruz. Bir tane iğne takıyorum yine. Yine üste gelen yere de pileleri karşılıklı gelecek şekilde yönlerini aynı tarafa doğru katlıyoruz. Pileleri de 1 santim genişliğinde katlayabilirsiniz. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ayarladık. Pilelerimizi aynı yöne doğru dörder pile yaptım ben. İster 3 yaparsınız, ister 2 yaparsınız ya da büzgü yapabilirsiniz. Bu şekilde hazırladım. Buralara dikiş yapıyorum. Buradaki dikişimizi birkaç kez ileri geri gidiyoruz. Toka olduğu için, gerileceği için kopma olmasın. Diğer tarafa da aynı şekilde dikişimi yapıyorum.
Dikişlerimi yaptım. Görüntüsü bu şekilde. Saç bandımız hazır.